Helyum gazı emen Koray'a ne olacak?
Merhabalar, hepinize, hepinize çok çok selamlar ve hepinize davetimize geldiğiniz için çok çok teşekkür ederiz. <laughs> Teşekkürü bir borçluyuz. Başka bir denemek isteyen varsa denemesi beş milyon lira. Buyurun.
Çok içine çekeceksin ama öyle diye çekmene gerek yok.
Kuvvetli çek Emre.
Dene bakalım.
Böyle konuşunca oluyor mu?
<laughs>
Biraz sonra böyle konuşmaya devam etmem mi gerekiyor?
Başka? Aa, istiyor musun?
Ne kadar devam etmem lazım?
Bir biraz da birazdan geçecek. Belki yani sonsuza kadar kalabiliyor. Yüzde bir ihtimal. <laughs>
Abi Emre için daha da komik.
Tamam yeter yeter yeter.
Evet, çok eğleniyoruz bu akşam. Çılgınca dans ediyoruz.
Çok bayağı böyle şey televizyondaki şeyler gibi oluyor böyle.
Deniz. Ses.
Efendim.
Merhabalar, evet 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 işte sesimiz böyle oluyor sayın seyirciler. Arkadan koptu geliyor, bir baş fark atıyor. Asla bastırıyor, asla öne gidiyor, Bergen Görkem geliyor.
Koray.